Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı söyleyeyim hemen. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi bir dakika. Evet. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi önümüzde Minecraft, bir de Master for Minecraft P yazıyor. Arkadaşlar bunu çoğunuz biliyor ancak bazılarınız bilmiyor. Arkadaşlar Minecraft'ta mod yüklemek istiyorsanız, mod indirmek istiyorsanız Minecraft for na hmm, Master for Minecraft P buradan indireceksiniz arkadaşlar. Şimdi ilk önce uygulamamıza girelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü mod karşılıyor size. İsterseniz arkadaşlar buradan e, map indirebilirsiniz. Yani nasıl söyleyeyim, bir yer indirebilirsiniz. İsterseniz mod indirebilirsiniz. Yani addons bir ki bunlar falan hepsi çalışıyor arkadaşlar. İnanmıyorsanız da ne, mesela arkadaşlar ne istiyorsunuz? Hmm, Skyblock adası mı? Giriyorsunuz buradan map'a, Survivor'a giriyorsunuz. Biraz aşağıya indiğinizde arkadaşlar bulacaksınız. Ya da burada arkadaşlar gelip Sky Sky Skyblock yazıyorsunuz arkadaşlar. Aratıyorsunuz ve gördüğünüz gibi önünüze Skyblock falan çıkıyor. Şimdi arkadaşlar siz bana inanmayanız, inanmazsanız eğer burada size göstereyim ben. Mesela birini indirelim. Ee, ben bir tanesini indirmiştim aslında. Ben arkadaşlar bunu indirmiştim. Şimdi bunu indireceğiz. Hemen indirelim. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oyunumuz e, inmeye başladı. Ve bu indikten sonra arkadaşlar hiçbir şey anlamazsanız eğer bakın buraya giriyorsunuz. Burada size nasıl yapacağınızı söylüyor. İlk önce arkadaşlar ben de size söyleyeceğim nasıl yapılır. Burada Play Minecraft diyorsunuz. Sizde büyük ihtimalle böyle olmayacak. Ee, bunlar hiç bende son sürüm galiba oyun. Şimdi arkadaşlar oyun açılıyor ya. Hemen bir açılsın. Ben geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun açıldı. İlk önce arkadaşlar biz burada ne yapıyoruz? Buradan profile tıklıyorsunuz. Sizde aşağıda buradaki hariç uygulamada olacak. Siz bunu harice veriyorsunuz. Yani nasıl diyeyim size? Harice verdikten sonra bakın ben bir sürü map indirdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi map'imiz geldi. Hemen map'im, map'imize girelim. Yani Skyblock adamıza girelim. Ve arkadaşlar bunları iki kişilik, beş kişilik falan aynı internetle oynuyorsunuz. Ve e, eğer kanalıma abone olursanız otuz abone geçtikten sonra sizinle e, nasıl sunucu açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Skyblock için burada olacak her şey var. Bir de arkadaşlar size Skyblock'ta bir şey göstereceğim. Onu hepiniz hiç kimse unutmasın. Arkadaşlar iki blok deliyorsunuz. iki blok. Sonra bir blok böylesine, iki blok böylesine.
Şuraya lavı koyuyorsunuz. Şuraya kırıyorsunuz. Şunu şuraya koyuyorsunuz. Kırıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar siz söyleyeceksiniz ya. Ne alam yanıyoruz. Bilmiş şunları şuraya atayım. <laughs> Neyse arkadaşlar, siz anladınız taktiği. İşte arkadaşlar siz bunu kırdığınızda falan filan böyle öyle oraya gideceksiniz. Orada böyle öyle. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir de bu videoya beş like gelirse, bir de otuz aboneye ulaşırsak sunucuyla nasıl sunucuyla nasıl abone abone diyorum ya. Minecraft'ta sunucu açarak birkaç sunucu nasıl açılır onu göstereceğim size. Yani mesela on kişi arkadaşınız var, on kişiyle girebilirsiniz. on internetle ayrı ayrı internetlerde de. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Başka yerden başka yere nasıl gidilir falan, onların hepsi var. Hmm, neyse. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.